Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklara dayanarak Cuti Fix isimli, evet Cuti Fix olarak telaffuz ediliyor. Bu saç bakım setinin arkasındaki bilime yakından bakıyoruz.
Evet, özellikle de yıpranmış saç bağlarını nasıl onardığına dair o mekanizmayı hani bilimsel temellerini anlamaya çalışacağız birlikte.
Kaynaklarımız diyor ki bu set saçı böyle daha parlak, daha güçlü yapmayı hedefliyor, yapısal bütünlüğü arttırıyor diyorlar.
Hı hı.
Peki ama nasıl? Yani işin sırrı hep bahsedilen o disülfit bağları mı?
Aynen öyle.
Nedir bunlar tam olarak? Neden bu kadar önemli? Biraz açalım mı?
Tabii, şöyle düşünelim. Saçımız aslında büyük oranda keratin denen bir proteinden oluşuyor.
Evet, biliyoruz.
İşte bu keratinin içindeki sistein adlı amino asitler var ya, onlar kükürt atomları aracılığıyla birbirine bağlanıyor. Hatta şeklini düz mü, dalgalı mı, kıvırcık mı belirliyor.
Anladım, yani kimyasal köprüler gibi.
Kesinlikle. Ama işte kimyasal işlemler, boya, perma, hatta yüksek ısı bile
Evet, maalesef.
bu köprüleri kırabiliyor. Kaynaklarda bunu vurguluyor zaten. Sonuç, işte o zayıf, mat saçlar.
Tam da bu noktada Cuti Fix devreye giriyor sanırım. Kaynaklara göre sadece saçı kaplamak yerine o kırılan bağları onarmayı hedefliyor.
Evet, yapı taşlarını yerine koymak gibi bir şey.
Peki nasıl yapıyor bunu? İçerikler çok önemli herhalde. Mesela amino asitler var değil mi?
Var tabii. Glisin var yapısal destek için. Antioksidan etkisi de varmış. Sistein var ki bu zaten o disülfit bağlarının temel taşı.
Doğru, bahsetmiştik.
Histidin, arginin gibi başka amino asitler de besin taşıma, kan dolaşımını arttırma gibi işlevler görüyor. Kökleri besliyor yani.
Oldukça ilginç ama sadece amino asitler değil galiba.
Değil değil. Bir de hidrolize edilmiş bitkisel proteinler var. Yani küçük parçalara ayrılmış buğday, soya, mısır proteinleri.
Hidrolize, yani daha kolay emilmesi için mi?
Aynen öyle. Saç teline daha kolay girip hasarlı bölgeleri dolduruyorlar. Minik yapı iskeleleri gibi düşünün, keratinin işini yapıyorlar bir nevi.
Anladım. Hem temel malzeme hem destek iskeleleri. Peki başka özel içerikler de var. Pentenol mesela, provitamin B5.
Evet, pentenol nem için çok önemli. Derinlemesine nemlendirip güç veriyor. Faytantriol var, o da suyu saçta tutmaya yarıyor, koruyor.
Bir de isopentildiol diye bir şey geçiyor kaynaklarda. Çok fonksiyonel diyorlar.
Hı hı. O hem taşıyıcı, hem nemlendirici, hem de kütükülü yani saçın dış katmanını onarmaya yardımcı oluyor.
Ve tabii şu Repair denen içerik seramik benzeriymiş. Bu ne demek oluyor?
O ilginç işte. Seramitler, saçın dış yüzeyindeki o koruyucu kalkanın doğal yapıştırıcısı gibi.
Anladım.
Repair de işte bu doğal yapıştırıcıyı taklit ederek kütükülü onarıyor, saçı daha pürüzsüz hale getiriyor ve lipid yani yağ tabakasını yenilemeye çalışıyor.
Vay canına. Yani sadece iç yapıyı değil, dışını da hedefliyor.
Kesinlikle.
Mekanizmanın güzelliği de burada biraz. Sadece kırık disülfit bağlarını yeniden kurmakla kalmıyor ki bunun için tiol kimyası gibi özel yöntemlerden bahsediliyor kaynaklarda.
Evet.
Aynı zamanda Repair gibi içeriklerle o dış koruyucu lipid tabakasını ve pantenol gibilerle de nem dengesini eş zamanlı olarak iyileştirmeyi amaçlıyor. Yani bütüncül bir yaklaşım.
Hem içten hem dıştan onarım yani. Kulağa mantıklı geliyor.
Evet, temelini de çatısını da aynı anda onarmak gibi bir hedef var.
Peki pratikte nasıl uygulanıyor bu sistem? Kaynaklarda 5 adımlık bir protokolden bahsediliyor.
Evet, bir hazırlık spreyi var, numara 1. Sonra yoğun bir maske, numara 2, ki bunu ısıyla bekletmek gerekiyor galiba.
Aa, ısı neden önemliymiş peki?
Isı o aktif içeriklerin saça daha iyi nüfuz etmesini sağlıyor olabilir diye belirtilmiş. Sonrasında özel şampuanı numara 3, kremi numara 4 ve son dokunuş için bir serum numara 5 var.
Anladım. Uygulama sıklığı da saça göre değişiyor herhalde.
Tabii hasarın boyutuna göre. Bir de sonrasında tuzsuz, sülfatsız şampuan kullanmak öneriliyor, onarımın daha kalıcı olması için.
Çok netleşti şimdi. Yani özetlersek elimizdeki bilgilere göre Cuti Fix, kırık saç bağlarını hedef alıyor.
Evet.
Ama aynı zamanda saçı nemlendiriyor, koruyucu katmanını yeniliyor. Bunu da işte özel amino asitler, proteinler ve diğer aktiflerle yapıyor.
Aynen öyle. Kaynaklar bu sistemin bilimsel prensiplere dayanarak saçın yapısal bütünlüğünü geri kazandırmayı amaçladığını gösteriyor.
Peki, o zaman tüm bu konuştuklarımızın ışığında size şöyle bir düşünce sorusu bırakalım. Günlük hayatta saçımız ne kadar çok şeye maruz kalıyor, değil mi? Isı, kimyasallar, hatta basitçe taramak bile. Bu değerli disülfit bağlarını korumak için bugünkü sohbetimizden yola çıkarak acaba günlük rutininizde yapabileceğiniz küçücük bir değişiklik ne olabilir?